Ya Allah kahredecek. Alo. Geldik mi? La internetim bitmiş AQ. Bu arada Yaku 10. ayını kutlamış. Enhucum da 4. ayını kutlamış. Teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz. Kardeşim bir salla kazan yapıp geldim. Aynen öyle bir salla kazan yaptım. Böyle tık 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 kazıdım onları, geldim geri. Çeneme vuruyor ya. Allah'ım bak bak şuralara bak nasıl şiştim. Ay Oğuz aynen. Ay ben çok açım ya. Lütfen yemek yememiz lazım.
Çok konuşmaman gerekmiyor mu senin ya?
Bilmem, öyle bir uyarıda bulunmadı kimse bana.
Ama kimse senin bu kadar çok konuştuğunu bilmiyor ki bizden başka.
Ay sabah da konuşmuyorum diye vıdı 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 bir ton laf ya. Konuşurum suç, konuşmam suç. Her yerim şiş zaten şuraya. Bu arada şarjım 10.
Senin
Her an telefonum kapanabilir.
sen yine agresif hareketler sergiliyorsun.
Hiç de bile.
Narkoz vaktin gelmiş.
Söyledim.
Hiç de bile.
Söyleyip geliyor herhalde şey ya.
Aa, kim geldi?
Kim geldi?
Ünlü BBL Esports'un Garip Kont'un aynı zamanda abisi olan Tokmak Met, Keriman, Numan, CS 1.6, CSGO, Valorant oyuncusu.
Ya dur, kamerayı nasıl döndüreceğim ben Kero'ya? Hah, çevirdim.
Komik misin sen?
Evet.
Ha?
Evet. Formam nasıl?
Bugün çok komiksin. Onu nereden peyzladın?
Ferhat Gözde'ye bir şey aldım diye çağırdı beni aşağı. Bir indim, bana forma almış hediye.
<laughs> Gözde'ye ne almış peki?
Kucağında tutuyor, inanamıyorum.
Hiçbir şey.
Hiçbir şey.
<laughs>
Gözde'ye sütlaç geldi diye şey yaptım ben de.
Bak şurada sütlacım duruyor işte.
Tahmin ettim.
Yok, hastaneden getirdiler onu.
Burada. Yemek söyledim, yemek geliyormuş.
Yemek geliyor muymuş? Ne yiyeceğim?
Akşam yemeği yedim mi dedi. Ben dedim ne zaman yedin sen? 2 saat oldu mu?
Oho, daha çok oldu. Yemedim neredeyse hiçbir şey.
Tamam ben de dedim acıkmış mı dedi. Çok acıkmış dedim. Ben de tamam söylüyorum dedi. Getiriyor.
Kesin burun ameliyatı. Evet, burun ameliyatı oldum zaten.
<laughs> Kesin kanka.
Ya Allah Allah. Bunun için 300 IQ olmaya gerek var mı gerçekten?
Kesin nasıl yani?
Peki.
Nasıl yani kesin burun ameliyatı?
Ben elimle kapattım.
Bıçaklandı burnundan.
Ay çok açım ya, bir şey söyleyeceğim. Şunları benim kucağımdan alır mısınız ya?
Abi niye fit bıçaklanmış?
Bu ne, tabağın mı senin?
Evet, kendime kase kapağından tabak yaptım.
Nasıl yaptın abi?
15 dakika sonra buz maskesi.
Haha, buz maskeli de görecek misiniz beni peki? Çok salak bir maske.
15 dakika 10.
Çok komik gözüküyorum arkadaşlar. Ay sıcak bastı, yandım.
Sıcak mı bastı?
Yandım.
Oğlum buz gibi, buz gibi. Bak hasta olacaksın,
20'ye aldım.
Ay bana sıcak basıyor ama yorgandan olabilir.
üşüteceksin, hapşırıp duracaksın sonra.
Aç üstünü 20 20'ye.
Benim üstümde yorgan var.
Hatta ben burası
Ben bayağı titremeye
Baksana ben
fazla sıcaksa
falan başladım ya.
yorganla yandım ya.
tişört giydim.
Neden ameliyat oldum? Çünkü canım öyle istedi. Bu arada Slayer'cım Prime'le abone olmuş.
Ferhat buraya çok yakın oturuyor değil mi?
Teşekkür ediyorum.
Hı hı.
Diabolia 5. ayını kutluyor. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hepiniz çok güzel geçmiş olsun dileklerinde bulunuyorsunuz. Ay bu arada istediğim zaman kalkabilirmişim.
Beynini mi aldırdın demişler.
Bence kalkabilirmişsin.
Evet kalkabilirmişim. Ben kalktım, deneme yürüyüşü yaptım zaten.
İyi tamam ama fazla kalkma yine de.
Sonra geri yattım ama yok, kalkmayacağım.
Yat yine de yani.
Ay ya. Ay ya.
Burun kesilmedi.
Bu halde bile yayın yapıyor. Tabii oğlum, bu halde yayın yapmayacağım da ne zaman yapacağım? Görsel şölen ve keyif, ben size söyleyeyim. Dudaklarım birazcık mı şişmiş? Bütün suratım bayağı şişti ama sen bilirsin. Buna birazcık demek acıyor mu? Hayır, hiçbir yerim acımıyor. Ciddiyim. Sadece çok sıkıldım bütün gün yattığım için. O yüzden yayın açtım işte ben de zaten. Ay.
Erkek adama bir şey olmaz abla yazmışlar.
O bebek yüzü neden bozdun? Daha bebek olsun diye. Allah Allah. Size ne lan? Canım istedi. <laughs> Yusuf 8. ayını kutlamış bu arada. Teşekkür ediyorum oğlum, hoş geldin.
Ne ameliyat oldu ki?
Gece full yayın. Ay yok ya, gece full yayın değil. Zaten şarjım %10 şu anda. Bu ne ya? Paten büyük gelince diye bir Show TV'de şey var şu an karşımda. İnanılmaz gerçekten. Oha oha, bunu kesin ben yapmışımdır.
Oha.
Bak bunu size izletmek istiyorum şu an. Bak bak. MİAFİTZ ehliyet almıştır. Gerçekten. Ben ehliyet alınca mi? <laughs> Sen görmedin Kero.
Gördüm. İzliyorum şu an.
Yayını mı?
Evet.
Oha. Oha, niye izliyor ki? Ben senin karşındayım zaten.
Olsun, bundan daha zevkli. Yayını izliyoruz.
Mis gibi burnum vardı. Pişman olacaksın. Nefes al. Zaten nefes almada problem yaşıyordum kardeşim. Otrivinle hayatta kalıyordum ben ya. Allah Allah. Heh. Al. Tokmak kafa. RGB burnum hala var bu arada. <laughs> Kerozin.
Vay tokmak kafaya bak lan.
Ne olmuş tokmak kafaya?
Bilmem.
Ne olmuş ya? Vay be, şuna bak. Of.
Arka sokaklar Tunç mu bu?
Aa garip kont. Şey
Kırmızı burun.
Ha garip.
kontu da gösterir misin?
Ege hoş geldin.
Kontu soruyorlar. Kontu gösterir misin? Kontu da getirdim.
Garip kont.
Hey garip kont.
Ya garip kont.
<laughs> Ya
<laughs>
Haha, mizah şov.
gör. Odaya girince öyle yaparsan ben de sana böyle yaparım. Garip gel oğlum.
Gel oğlum bu. Heh, bak dur şuradan kamera görmedi açtım.
<laughs>
Allah, ortalık birbirine girdi. Durun lan, benim şarjım kaç? Ay telefonu şurada %8 iyi.
Birazdan Kero da burun ameliyatına girecek zorunluluktan.
Evet.
Zorunluluktan dedi, farkındasındır umarım. Seni döveceğini iddia ediyor yani şu anda.
Aynen aynen. Aynen aynen.
Wow, I'm impressed şu anda.
Sana bir şokoko atarım, kendine gelirsin.
Dobarlan, bırakma kendini. Bırakmıyorum ama bir daha ne zaman yayın açacağım bilmediğim için, bir de 5 gündür yayın açamadığım için en azından dedim ki bugün şöyle minnak bir yayın açacağım, küçük.
Sakin.
Eli yüzü şişmiş. Bir zahmet. Her yerim şişti. Şurada morarıyorum. Yavaş yavaş morarıyorum. Ay. Ay.
Neymiş? Her yerim şiş ya. Dudağımı hareket ettirmekte zorluk çekiyorum. Böyle falan bir garip hissettiriyor. Allah, her yerim şişti. Eski hali içine sinmiyorsun. Ya kardeşim bak bir şey söyleyebilir miyim size şimdi?
O adam iyi bir şey söylemiş.
Bana moral bozucu şeyler yazmanızın hiçbir mantığı yok, tamam mı?
Önemli olan mutluluk.
Artık ameliyatı oldum. Bitti gitti. Zaten nefes alamıyordum. Ha burnumu beğenmiyordum. Çok ayrı mevzu ama zaten nefes alamıyordum. O yüzden şu saatten sonra yok efendim olmuş olmamış, yok nefes alamayacaksın falan. Hiç önemi yok.
Yanında şey var, Gözde var.
Ben varım.
Merhabalar.
Merhabalar.
Merhaba, ben de yayın açmıştım biliyor musunuz? Doktorum geldi.
Vay.
İsmail Hoca geldi.
Selam millet.
<laughs> Hoş geldiniz. Ben de can sıkıntısına yayın açayım demiştim.
Süper. İyi, iyi misin?
Evet, çok iyi hissediyorum kendimi.
Güzel, iyi geçti ameliyatın. Yaptık istediklerimizin, aynen.
Gerçekten.
Ondan sonra güzel de bir ameliyat oldu. Bende var videolarını atacağım sana şimdi.
Tamam.
Ondan sonra ama AirDrop'la atmam lazım senin yayınından sonra mı?
Tamam. O zaman ben yayını kapatıyorum, sizi tutma. Arkadaşlar ben gidiyorum. Bu arada doktorum...
Azıcık alayım hastamızı, tamam mı?
Evet azıcık. <laughs>
Ben biraz anlatayım ona, konuşayım.
Evet.
Ondan sonra o size yine anlatır bütün ayrıntıları.
Kendisinin Instagram'ı bu arada İsmail Küçüker alt çizgi takip ediyorum. Bakarsınız. Ben çok büyük inançla yaptırdım. Neyse geri gelirim. Öpüyorum sizi. Dikkat edin.
Hadi bakalım, hadi bakalım.
See you.